İki tarafta esasında yani net bir şekilde Lale Orta'nın açıklamalarına baktığımda net bir şekilde bu kesinlikle yalandır diye bir şey yok. Çünkü Erden Timur öylesine ince anekdotlarla, öylesine ince detaylarla olayı tespit ediyor ki tarihi veriyor. VAR kayıtlarının bir yıl boyunca silinemediğini belirtiyor. O odanın gözlem altında olduğunu ve 3 kişiden habersiz veya bilgisi dahilinde olmadan o odaya girilemeyeceğine kadar bilgileri veriyor. Cep telefonuna kaydettiğini söylüyor. Bu cep telefonu görüntüleri Ali Koç'a verdiğini, Ali Koç'un ikna olduğunu ama bu saatten sonra ne anlatacağız ki artık işten geçmiş dediğine kadar önemli konulara temas ediyor. Selahattin Baki de bir şekilde olayı farklı bir noktaya çekmek istiyor. Ve Selim abi de eski milli takımlar sorumlusu olarak ve uzun yıllar Türkiye Futbol Federasyonu'nda çalışmış bir kişi olarak da o da istihbaratlarını, istihbaratçılarını devreye sokarak bu olayın araştırmasına gidiyor. Değil mi Selim abi?
Evet.
Evet. Bizim bununla ilgili başka vereceğimiz herhangi bir bant var mı? Yok. Selim abi sözü ben de arada sormak istiyorum. Erden Timur'un bu açıklamalarını çünkü o gün beni aradın. Ben araştıracağım bunu dedin. Bu çok vahim bir iddia dedin. Sonrasında da önce Sabah gazetesiyle paylaştın. Sonra da Telegol ekibiyle paylaşacaksın.
Öyle.
Lütfen ne anlatmak istersin?
Şimdi
Nereden başlayalım? Nasıl devam edelim?
şuradan başlayacağım. Futbol Federasyonu konuyu bu noktaya geldikten sonra sakın ipe un sermesin. Biz bu işleri az çok anlayan, bilen insanlarız. Erden Timur A Spor'a çıktığı salı gecesi Mehmet Ekşioğlu beIN Spor'un eski genel müdür sekreterini arıyor. Bakın,
beIN Sport'un eski genel sekreteri mi?
eski
Müdürünü.
müdürünün genel sekreterini arıyor.
Mehmet Büyükekşi, evet.
Evet. Ve şunu soruyor. Lale Orta 3 Mart'ta VAR odasına girip girmediğini soruyor. Açıklamanın doğru olduğunu öğrenince ertesi günü 3 yöneticisini toplayıp yol haritası çiziyor. Maalesef onların Haritası yolu kaybettirmek üzere kuruldu ki 15 gündür ses dahi çıkaramadılar. Öğrendiğim, duyduğuma göre, bakın burası çok vahim bir şey. Yönetim kurulu hukuk kuruluna, hukuk kurulu da etik kuruluna sevk ediyor bu dosyayı. Yani ölme eşeğim ölme. Şurada bir not düşmek istiyorum. Tamam mı? Şurada. Son 5 yılda Türkiye Futbol Federasyonu'nda, tamam mı? Etik kuruluna bir tek dosya gitmemiş. Bakın bir tek dosya çıkmamış. Şunu da ilave edeyim burada, tamam mı? Bizim programda bir gün demiştim ki Ali Koç'a tezgah kuruluyor bizim şampiyonluklar için. Tamam mı? Biz kuracağız, şey kuracağız dediler. Tamam mı? 3,5-4 ay geçti. Daha hiç ses yok. Bu birinci tezgahtı. Şimdi bu da ikinci tezgah arkadaş. Tamam mı? Yani bunun etik kuruluna gitmesi 3 sene, 4 sene belki de çıkmayabilir. Sonra
Çünkü diyorsun ki etik kuruluna zaten 5 yılda herhangi bir dosya görüşülmedi. Herhangi bir karar çıkmadı.
çıkmadı.
Buradan da bir şey çıkacağına inanmıyorum.
İnanmıyorum.
Evet.
Onun için öyle diyorum zaten, tamam mı? İkinci tezgahtır diyorum, bu da diyorum. Şimdi gelelim kamuoyunu aydınlatmak için bazı anlatacağım bilgiler var. 8 Mart'ta hakem operasyonu olduktan sonra Erman Toroğlu bundan 6-7 gün evvel A Spor'a çıkıyor. Diyor ki Cüneyt Çakır'ın yardımcısının VAR kayıtlarını istediği iddialarının var olduğunu söylüyor. Ve fakat ulaşamıyorlar şeylere. Hiçbir şekilde.
Cüneyt Çakır'a.
Evet.
Ulaşamıyorlar ha.
Ve bunun üzerine kayıtları bulamadıkları için hemen VAR'a giriş çıkışlarına ekstra güvenlik bütün kameralarını hepsinin yerleştiriyorlar. Artı ayrıca VAR bilgisayarının çalıştığı anda kayda geçen kamera sistemi oluşturuyor. Üstüne üstlük yani kim vurduya gitmesin diye kayıtları bir sene saklama kararı da alıyorlar. Şimdi böyle bir incelikli sistemde Lale Orta'nın VAR odasındaki görüntülerin olmaması imkansız. İmkan yok böyle bir şeye. Ha, şimdi ben diyorum ki eğer görüntü yok derlerse ben de şu karşılığı vereceğim. Lale Orta'nın söylemlerinden, ifşasından korkuyorlar. Onu koruma altına alıyorlar derim. Bir. İki. Eğer Lale Orta bana üstlerim emir verdi, ben bu görüntüyü aldım demesinden korkuyorlar. Şimdi bir şey söyleyeceğim burada. Bir vahim bir olay var burada. Korkunç bir olay. İğrenç bir olay var burada. Tamam mı? Burada da iki tane sorumlu gözüküyor. Birinci sorumlu Federasyon Başkanı, ikinci sorumlu Lale Orta. Hangisi konuşabilir? Hiçbiri birbirisi hakkında konuşamaz. Çünkü konuştuğu zaman farz et Lale Hanım dedi ki, aklıma gelen şeyi söylüyorum. Dedi ki ben amirimden, başkanımdan emir aldım, yaptım. Ne olur ortalık? Soruyorum Serdat'cığım.
İstifa etmişler abi.
Toptan
Hepsi. Toptan. Kim varsa gidecek yani. Yapacak bir şey yok.
Yani federasyon başkanı emir vermiş
diyorum kafama göre.
olabilir mi? Hani
Tabii her şey olabilir. Oraya giremez çünkü.
Ben şimdi Lale Orta olacağım. Eğer Mehmet Büyükekşi'ye ben izin almadan o odaya giriyorsam ben
ilginç bir şey ama bak.
Giriyorsa
Mehmet Büyükekşi olarak o gün o saniyede görevden alırım.
Sizce peki Mehmet Büyük, pardon, çok önemli, çok güzel.
sor sor.
Özür yani çok şey yapmak istemiyorum.
Tabii.
Bölmeyeceğim seni Selim abi. Yani Mehmet Büyükekşi Lale Orta'ya oraya girip çıktığını biliyor mu bir? Ya da o bunu görevlendirmiş olabilir mi? İki.
Bunlar olsa dahi güzel.
Güzel mi sorular? Sorular güzel mi? İki soru.
Bunlar olsa dahi tamam mı?
Olsa dahi.
Bugün başkan konuşamaz. Olduğu mevki için. Konuştuğu zaman eğer Lale Hanım böyle bir şey olduğunu söyleyebilirse orada kimse duramaz. Bakın.
Lale Orta tabii bunu yalanladı Mehmet Aslan'a. Ben hiç kimseye vermedim dedi ama ben TFF'nin açıklama yapmasını bekliyorum dedi. TFF hiçbir açıklama yapmadı.
Yapamaz. Yapmasına imkan yok.
İmkan yok. Çünkü olay doğru.
İş burada kilit. Bak abi, iş burada kilitleniyor. Tamam mı?
Başka bir şey var abi.
Bak, burada kilitlendiği zaman iş ya bugünkü gibi ağzını açmayacak şey, başkan hiç konuşmayacak. Lale Hanım'ı ağzını açmayarak alacak, korumayı alacak. Tamam mı? Kendisinin kalabilmesi için orada çünkü.
Yola devam edecek.
Yola devam edecek. Veyahut Lale Hanım, ben buraya evet girdim. Bunları aldım. Hakemlerle de konuştum. Tamam mı? Hakemlerle de konuştum. Yaptım derse o zaten hiç duramaz. Yani kritik nokta bak nereye? Yani bu iki kişi birbirini bağlamış oluyor.
Nereye gidiyor? Vay vay. Ya var ya var. Dallas'ta böyle entrikalar yok ya.
Ya sen ne ya böyle bir şey olabilir mi arkadaş?
Dallas dizisi var ya, yıllarca seyrettim. Böyle entrikalar yok ya Dallas'ta ya.
Böyle bir şey olabilir mi?
Ama
Yani bu olacak şey değil.
şaka gibi.
Şimdi burada konuşmayan bir Mehmet Büyükekşi var, bir Ali Koç var.
Ali Koç konuştu. Dedi ki Ali Koç, ben almadım dedi. Ama ilk Hürriyet Gazetesi dedi. Elbette Fenerbahçe'nin benim başkanım olduğu için elbet ki ben onu kabul ederim. Ederim. %100 ederim.
Ya bizzat bana gelmedi dedi.
Ama
Ama başkasına gitmiş demek ki bugün.
bak, bu durumun bu işe, bu durumu gelmesinde en büyük neden eski bir MHK başkanı, tamam mı? Olmayacak bir laf ediyor bir yerde. İşgüzarlık ediyor. Anladın mı? Bu durum buralara geliyor.
Neyle ilgili işgüzarlık ediyor?
Tabii. Ali Koç'a bu diyor, yollandı diyor.
Görüntü.
Anladın mı? Görüntüler.
Ali Koç da ikna oldu diyor. Öyle mi?
Öyle diyor, tamam mı? Ama ben tabii ki MHK'nin Adamın dediğine inanmam. Tabii ki Ali Bey'in dediğine inanırım. Anladın mı? O ayrı bir şey. Ama bu olay burada kilitlendi kaldı. Akıl var, mantık var. Bu olayın olduğunu herkes biliyor.
Peki siz
Kendileri söylemiş zaten ya. Kendi hakemleri.
Erden Timur'a bu bilgiyi kimin verdiğini siz öğrenebildiniz mi?
Onu öğrenemedim.
Yani bir köstebek var. Ya içeriden birisi diyor ki, çünkü tarihleri de adam çok detaylı konuşuyor.
Mutlaka var. Orada yazıyor tarihler. Girdim mi çıktım mı odada yazıyor.
Yok, Erden Timur'a çok geniş, geniş bir sunum yapılmış bu konuyla ilgili.
%100, %100.
Çok iyi bir
Aa, araya gireceğim. Acaba burada Erden Timur'a mı sunum yapılmış direkt? Yoksa Ali Koç'un hikayesi gibi Yusuf Günay'a mı sunum yapılmış?
yani çok önemli yani.
İsim vermeyeyim. Ha, yani bir Galatasaraylı birine de yorum sunum yapılmış olur.
Sonuçta Erden Bey'e birisi çok güzel servis etmiş bu işi.
Ha, servis etmiş, tamam.
Al kardeşim yeme de yanında yat demişler.
Vermiş.
Demişler ki bak böyle böyle 3 Şubat'ta Lale Orta girdi. Maçın 4. hakemi Koray Gencerler'di, VAR hakemi. Kayıtlar burada. Mert Hakan elle oynamış. O da cep telefonuna yakınlaştırıyor, yakınlaştır, yakınlaştır, yakınlaştır. Ali Koç'a diyor bunu gönderdi diyor.
Allah.
Ali Koç da bizzat bana gelmedi diyor. Belki başkasına gitmiştir. Belki de Selahattin Baki'ye gidip sonra Ali Koç'a gitmiştir. Neyse artık bir şekilde olmuş.
Zaten Lale Hanım MHK'de bulunan 5 yahut 6 hakeme bunu söylüyor. İş oradan patlıyor. Anladın mı? Oradan patlıyor iş. Yani hani
Ne söylüyor? Ali Koç'u ikna ettik mi diyor.
hayır. Bak kardeşim bu görüntülerde diyor hiçbir şey yok diyor. Anladın mı? Ben bunları biliyorum diyor.
Hiçbir şey yok deyip
O hakem hayır şöyle
Mert Hakan Yandaş'ın elle oynadığına kanaat getiriyorlar.
eline kanaat getiriyor. Hiçbir şey yok diyor.
Yani VAR doğru karar verdi diyor.
Evet var doğru karar verdi diyor. Bunlarla hakemler parçalıyor. En büyük
Ama niye Ozan Koray Gencerler'e 1,5 ay men cezası veriyorlar?
onları kendi
O da enteresan değil mi?
Öyle deme evet.
verir
Yani adamın yaptığı hakemini VAR'a çağırıp Koray Gencerler başarılı bir şey imza atmışsa neden adama o zaman ceza çıkartıyorlar?
Yahu kendilerini kurtarmak için
Peki maçın oynandığı günle o hadisenin olduğu günle şu hadise arasında ne kadar şey var, ay var?
var, fark var.
Ne kadar var abi?
Var. Yani
4 gün sonra diyor ya abi.
3 Şubat'ta girmiş oraya.
3 Şubat'ta girmiş.
Evet.
Kozmik Oda'ya Gökmen abi 3 Şubat'ta girmiş.
3 Şubat'ta girmiş. 3 Şubat'ta girmiş.
Ya Kozmik Oda ne demek biliyorsun? Giremez. Ya giremez.
Ya tamam da biliyorum da oğlum.
Giremez.
O hadisenin olduğu maçta geçen sene olmadı mı bu maç?
Geçen sene Adana'daki maç.
Evet. O gün itibariyle mi bakıp da yapmışlar yoksa bugün itibariyle mi gelip yani şu 2 ay öncesine kadar mı?
Hayır, hayır, hayır.
Hepsini değiştirmişler. Yani şöyle değiştir. Var görüntü orada. Bu görüntüyü gören 5 hakem var. Tamam mı?
Sevgili abicim zaten tamam özür diliyorum da geçen sene oynanan bir pozisyon yani maç Adana Demirspor Fenerbahçe maçı.
Buradan yayılıyor bu iş. Evet.
Anlatabiliyor muyum?
Orada kayıtları var. Duruyor.
Elini falan vuruyor.
Evet.
Biliyor, o gördük biz zaten onu. Ondan sonra vuruyor, gol oluyor. Ondan sonra golü iptal ettiler falan deniyor. Biliyorum yani.
Ha, iyi. Hayır. Benim demek istediğim yani bakın vahimliğine bakın. Ya böyle federasyon mu olur arkadaş?
Böyle bir şey yapmıyor.
Maç 2 Şubat'ta oynanıyor.
Heh.
Tamam mı? 2 Şubat'ta. Lale Orta 3 Şubat'ta. Maçtan bir gün sonra gidiyor
Gidiyor.
Ertesi gün gidiyor yani.
var odasına.
Vay be.
Açın bakayım bu görüntüleri diyor.
Her şeyi alıyor. Bütün her
Ben bu görüntüleri görmek istiyorum diyor. Fenerbahçeliler çok ortalığı yangın yerine çevirdi. Mert Hakan Yandaş'ın golünün nasıl iptal edildiğini görmek istiyorum diyor. Açıyorlar, bakıyorlar. İzinsiz bir şekilde giren Lale Orta. Ondan sonra bakıyorlar. Yakınlaştırıyorlar pozisyonu. Evet, bir elle oynama diye bir şey görüyorlar orada. O da onu cep telefonu çekip ya Ali Koç sen ortalığı yıkıyorsun ama gerçekten bak ikna olacaksın diyor. Sana bu görüntüyü gönderiyorum diyor. Ona veya Ali Koç'un bir yakında gönderiyor. Sonuçta da hakemlere dönüp diyor ki Ali Koç ikna oldu ama artık bu saatten sonra ne yapabilir? Zaten işten geçmiş, artık bu işi kapatalım tarzında bir şey söylüyor. Ve o da gururla vazifesini yaptığını düşünüyor Lale Orta.
Ben de diyorum ki
Ama büyük skandal. Neresinden bakarsan bak.
şey.
bak ben de diyorum nereye geliyor olay diyorum.
Aynen öyle ya. Aynen öyle ya.
Birisi konuşsa tamam mı?
Ona gidecek.
Olay patlayacak. Birisi sussa tamam mı?
Yukarı çıkacak.
Lale'yi resmen koruma altına almış oluyor. Çünkü konuşursa Lale iş patlayacak.
Peki Selim abi senin görüşün ne?
Yani büyük ekşi konuşamaz mı?
Heh, ben de onu soracaktım işte. He?
Niye?
Konuşabilir.
Lale Hanım haddini aşmıştır. Bu olay doğrudur veya bu olay doğru değildir. Bunu kim söylüyorsa uyduruyor.
Evet.
Erden Timur da bu konuyla ilgili disiplin kuruluna sevk ettik. Zaten seninle ilgili bir yaptırım yapamaz. Yani istiyorsa dava açsın.
Peki.
Açsa ne olacak ki? Sen kimseye hakaret etmiyorsun, bir şey söylemiyorsun. Sen diyorsun ki bu olayı araştırdım, doğru diyorsun. Bu kadar basit.
Peki ben sana bir şey söyleyeyim. Lale Hanım için böyle söylediği zaman ya Lale Hanım çıkıp ben bu emri sizden aldım derse?
Artı
Şimdi ben sorayım o zaman sana.
bir de Lale Hanım, siz bana şu maçtan önce şunu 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 demediniz mi derse o zaman ortalık yıkılır.
Abi.
İyi işte onu diyorum ben de.
Tabii. Yani abi pisliği olan adam bu işi kapatacak.
Ya bunu koruma altına alacaksın, tutacaksın. Ha. Ya bunu koruma altına alacaksın, susturacaksın. Hiçbir şey söylemeyeceksin. Tamam mı? Çünkü imkan yok söylemesine.
Doğru.
Söylediği zaman da bu olay patlayacak.
Patlayacak.
Çünkü Lale Hanım konuşur korkusu var.
O zaman kediler gibi yapacaklar. <laughs> Kedi ne yapıyor? Pisliğini kapatıyor.
Doğru.
He, o zaman bu olayı kapatacaklar.
Kedi akıllı.